Neyimiz var ki çeken?
Müşterisini candan seven Cevdet Kuaför'desiniz. Keyifler nasıl beyefendi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Biz iyiyiz, siz nasılsınız?
Müşterisinin her anını ölümsüzleştiren, buna şahitlik yapan sizlersiniz.
Evet.
Evet. Ee, doğum gününüz kutlu olsun. <laughs> Nice mutlu yıllara.
Eyvallah.
İşte bu arkadaşlar.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
CevdetKuaför her yerde yine yaptı yapacağını. Evet, nice mutlu yıllara.
Dilini tut ve
Evet.
Şöyle bir dileğinizi tutun.
Hadi gel.
Hadi. Haydi bakalım.
Eyvallah, sağ olasın, eyvallah.
İşte bu. Cevdet Kuaför'ün farkını şimdi daha iyi anladınız mı efendi?
Evet, anladım.
Anladınız. Haydi bakalım. Nice mutlu, güzel, sağlıklı günleri hep birlikte diyoruz.
Eyvallah. Eyvallah.
İçeride düğün var, düğün.
Evet.
Kardeş, yapan yaptı sana sürprizi.
Evet, sürprizlerle dolu doğum günümüz devam ediyor arkadaşlar.
Servisi sen yap paşa. Bu işler senin. Al tabağını.
İşte yok böyle bir şey dedik.
Tabi tabi o kessin. Burak'ım gel kes.
Müşterimizi candan seviyoruz. Şöyle bir panoyu, evet,
Kessen bir şey olmaz
Yok.
evet şu doğum günü mesajını bir görelim arkadaşlar.
ne olacak? İyi ki doğdun.
Aç.
Kes kes ben anlamam.
Evet, iyi ki doğdun, nice mutlu, huzurlu yıllara başkan denmiş.
Yok. Sen kes. Elini boğacak.
Ver abi.
Bismillahirrahmanirrahim de.
Evet, haydi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım de bana akıl ver.
Eyvallah cümlemize.
<laughs> Evet, en kötü günümüz böyle olsun arkadaşlar.
Ben kestim abi. Eyvallah.
Ha paşa ayarı sen.
CevdetKuaförü ekibine, müşterilerine, bizleri izleyen herkese selam olsun.
Yeter yeter. Abi berber adama hep kıl düşüyor, ne
Yani
Oğlum bu ne herhalde
olacak?
diyecek bir şey bulamıyoruz.
ne?
Baba.
Az önce
Oo, balya var.
Siz değerli dostlarımızı da inşallah
O
Değil mi?
gurbette bulunan Adıyamanlı hemşerilerimizi de böyle ağırlayacağımız güzel bir gün.
ne? Evet.
Bugün doğum günüydü. Dün çiğ köftemiz vardı. İşte böyle geçiyor. Hayat devam ediyor.
Kavrin de var ha.
Yeter stop.
Top ya.
Kapat.
Ya yeter ha.
Yeter bak emmi de diyor yeter.
Ya böyle çekme abi.
Evet, sizin vaktinizde böyle bir şey var mıydı amcacığım? Doğum günü kutluyor muydunuz?
Yok.
Yok değil mi?
Evet.
İşte bak gençler böyle. Gençler harika, mükemmel.
Gençlersiz kalak telefon icat oldu bak hele. Bu ne hal?
<laughs>
Sen kafan gitti.
He. Vallahi telefon yok ki akıllı den sen.
Farukçum sen de gel. Hadi gel bakalım. Neden?
O ne emmime ver hemen.
Yok.
Çatalla.
Yok, ben onu yiyemem. Onun yarısı.
Hop.
Aha.
O zaman küçüğü de olur.
O zaman küçüğünü emmime.
YouTube'dayız arkadaşlar. YouTube CevdetKuaför kanalımızdan hiçbir yere ayrılmayın.
Yok yok emmi.
Yok yok daha çok var.
Pasta tıraşı ne ki?
Adıyaman'dan haberdar olun. Sürprizlerle dolu yayınımız devam ediyor.
Buyur emmi.
Yeter sana kafasına yeter. Allah sana da akıl fikir versin.
Bunu bitiremez ya.
Siz de alın.
He. Bismillahirrahmanirrahim.
Mutlu musunuz Mehmet Bey?
Çok mutluyum senin nice yıllara.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Evet, nice yıllara şöyle Besni'mize de bir selam gönderelim değil mi?
Selamı.
Tabii.
<laughs> Besni'ye de selam olsun.
Tabii.
Şu best mi?
Buradan Besni'ye de selamlar.
<laughs> Tüm Besnili hemşerilerimize selam olsun.
Faruk baba gel.
Ice cream.
Yeter kapat yeter.
Ne yeter kapat ye ye.
Kolay da düşün.
Açık değil değil mi? Kime? O yemez.
Ee, ne fark var? İçine çarpmak değil.
Kalk kalk.
<laughs> Evet, Faruk Bey'den korktular. Şimdi Faruk abi acaba.
Dayı yok.
Öyle bir şey yapar.
<laughs>
Faruk abi. Abi gel pastayı.
Tamam.
Tamam abi.
Kızma diyor, helal olsun.
Abi geldi.
Ha geldi.
Benim amca da iyisin lan.
Yo, onu yemezsin.
Ulan ben siz değil onlar.
Benim amca gel gel.
Neyim o ki?
Gel, burada doğum günü pastası var. Gel, sürprizlerle dolu.
Happy birthday yaptık.
Ne pastası?
Doğum günü.
O kim lan?
Ha bu. Bu bu.
O da o da.
Bu doğmuş.
Ey nice yaşlar olsun. Sağlıklı olsun, huzurlu olsun.
Ha, foto nerede foto?
Foto burada bak çekiyor.
Yorul mu dayı ne hainler orada bak burada pastayı var bizim pasta.
Buyurun buyurun pastaya. Hadi kısmet olanlar gelsin.
Ulan beni çekme seni tercih ederim.
<laughs>
Çekiyor şu an.
Otur.
Canlı yayındasınız.
Otur.
Gel otur gel. Ver benim amca yok.
Yeğenim, yeğenim içsin ben dedim ben sen.
Vallahi bu benimle çekti seni öldürürüm Cem.
Ablaya da ver.
O ben yemem vallahi sağ ol.
Nasıl diyeyim ya?
Yi lan bir.
Ye ne olur mu?
Ben öyle espri olsun diye söyledim.
Yi yi.
Allah Allah.
Evet, ikramlar bizden, CevdetKuaför'den.
Tadına biraz bakarım.
<laughs>
Allah senin belanı vermeyin çocuk yorulma.
Ya. Benim yanımda ya ki.
Evet, ailenizin kuaförü Cevdet Kuaför'den bizi izleyen herkese selam olsun.
Cevdet sen hainsin sen misin?
Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Allah. Ey sen de arkadaşlar bir tane.
Yok bas ha.
En kötü günümüz böyle olsun arkadaşlar.
Ben sen haline. Ya
Aynen.
Nice mutlu yıllara kardeşim.
İbrahim'in oğlu.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
He maşallah.
Haydi afiyetler olsun.
Allah'ına kurban.
Tamam oraya mı var?
Otur otur.
Babam nasıl?
İyiler.
İyi.
Sizler nasılsınız?
İyi de.
Hamdolsun duacıyım.
Cevdet. Bak yaşlı adam senden akıllı ha.
Baba.